Kardeş Okul Projesi çerçevesinde Gazi Mağusa Namık Kemal Lisesi'nin davetlisi olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan Edirne Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin konuğu oldu. Namık Kemal Lisesi Müdürü İlknur Şemi Başkanlığında okul öğretmenleri Aygül Köklüoğlu, Melek İldeniz'le on iki öğrenciden oluşan Namık Kemal Lisesi ekibi, Müdür Yardımcısı İlhan Yazar Başkanlığında okul öğretmeni Aynur Dramalı ve on öğrenciden oluşan konuk Edirne Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi ekibi Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni ziyaret ettiler. DAÜ Senato Odası'nda Öğrenci İşleri ve Bilişimden Sorumlu Rektör Yardımcısı Doçent Doktor Mustafa Uyguroğlu ile bir araya gelen konuklar Doğu Akdeniz Üniversitesi hakkında geniş bilgiler aldılar. Doçent Doktor Uyguroğlu, Namık Kemal Lisesi ile onun kardeş okulu Edirne Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi'ni Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde görmekten büyük bir mutluluk duyduğunu belirterek DAÜ'nün uluslararası bir üniversite olduğunu belirtti. Akreditasyon çalışmaları hakkında da bilgiler veren Doçent Doktor Uyguroğlu, DAÜ'nün bir dünya üniversitesi olduğunu vurguladı. Öte yandan Namık Kemal Lisesi Müdürü İlknur Şemi de her zaman DAÜ'den büyük destek ve yardım gördüklerini belirterek DAÜ yönetimine teşekkürlerini iletti. Konuk Edirne Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısı İlhan Yazarsa, DAÜ'de çok iyi ağırlandığını belirterek Edirne'ye özgü hediyeleri Doçent Doktor Uyguroğlu'na takdim etti. Kardeş okullar daha sonra Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde fakülte ziyaretleri gerçekleştirdi. Kampüs turu sırasında Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin televizyonu DAÜ T V'yi de ziyaret eden kardeş okullar burada oldukça güzel vakit geçirdiler. Bizler de DAÜ T V ekibi olarak öğrencilere mikrofon uzattık ve duygularını sorduk. DAÜ T V ziyaretinin sonunda toplu bir hatıra fotoğrafı da çekildi.
Aslında daha önceden duymuştum, buraya gelmeden önce biraz araştırma yapmıştım burayla ilgili. İşte güzel güzel eğitim veriyorlar, iyi sonuçlar alıyorlar buradan.
Senin ilerideki hedeflerin nelerdir? Ne okumayı düşünüyorsun?
Ben ortopedist olmak istiyorum. Evet.
Peki hangi fakülteyi daha çok beğendin?
Ee, sağlık fakültesi, yani tıp.
Ben Begüm Akyıldız. Ee, ilk defa geliyorum. dokuzuncu sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Gayet güzel bir yer. Yani havası falan çok hoş aslında.
Beğendin Kıbrıs'ı.
Evet, beğendim.
Okulumuzu nasıl buldun peki? Fakültemizi gezdin. Bugün e, kampüsü gezdiniz. Neler düşünüyorsun?
Okul güzel bir yer aslında. Yani tüm olanakları olan bir yer. Herkese tavsiye ediyorum.